Merhaba arkadaşlar. Neredeyiz? Beşiktaş'tayız. Beşiktaş sahilde balık tutmaya karar verdim. Fırsattan istifade. Sokağa çıkma kısıtlaması var biliyorsunuz. İnanılmaz bir sessizlik var. Hava çok güzel. Muhteşem yıldızları görebiliyorum. Kameraman arkadaşım göstersin Boğaz'ın sessizliğini. Gemiler falan böyle çok nadir geçiyor. İleride Kız Kulesi. Birazdan göstereceğim size. Sevgili Ali Ketenci de balığa çıkıyordu. Bazen görüyordum. Ben de fırsatı buldum. Dedim ki ben de balığa çıkayım. Oltamı aldım. Balığa geldim. Hem de dedim sizinle bu konuyu paylaşayım. Görmüş olduğunuz gibi balık da gelmiyor bu arada. Şansımız yok. Demek ki beklediğim şeyi alamadım. İnşallah birkaç tane yakalarım. Sevgili Ali Ketenci'ye de buradan seslenmek istiyorum. Sevgili Ali Ketenci, bir gün balık tutma yarışması düzenlemek istiyorum. Eğer katılırsanız çok memnun olurum. Böyle bir program yapacağım. Balık tutma yarışması. Ali Ketenci Ali Morca'ya karşı veya Ali Morca Ali Ketenci'ye karşı kim daha büyük balık yakalayacak? Sevgili Ali Ketenci, sizden cevap bekleyeceğim. Evet, kameraman arkadaşım da gösterirse etrafı. Evet, Kız Kulesi'nde görüyorsunuz. Üsküdar karşısı, diğer taraf Kız Kulesi. İnanılmaz bir sessizlik var, muhteşem. Evet, kameraman arkadaşım şöyle çekilirse kenara. Biraz ileri atayım, bakalım. Şöyle, evet. Bakalım ne kadar uzağa atarsam o kadar iyi olacak. Evet. Böyle bir keyif yapalım dedik. Arkadaşımla, şoför kardeşimle geldik. Balık tutuyoruz. İstanbul'un inanılmaz manzarası, Boğaz manzarası eşliğinde. Şöyle boşluğunu alayım. Şöyle bırakalım dinlenmeyi. Evet. Biraz evet. Bırakalım. Bakalım vuracak mı? Eğer yakalarsam zaten kaydedeceğim. Ali Ketenci'ye buradan göstereceğiz. Evet. Kanalıma abone olmayı unutmayın bu arada. Çok teşekkür ediyorum. Eğer balık yakalarsam zaten yayınlayacağım. Çok teşekkür ediyorum.